Mehmet Başkanım merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız, nasıl gidiyor?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Efendim süt üretimi azaldı.
Evet.
Yani süt inekleri kesime gönderiliyor. %3'lük bir veri açıklandı ama bence daha çok yani Türk halkını süt ve süt ürünleri konusunda nasıl bir kış mevsimi bekliyor?
Ya aslında ben Türkiye'de sütle alakalı problem yaşayacağımızı düşünmüyorum ama bunun sebebi şu. Son günlerde üreticinin bu kadar sıkıntısına rağmen açılan ithalat kapıları sütle alakalı problem yaşanır yaşanmaz da ithalatla alakalı onlarla da alakalı açılacaktır.
Biz sizinle en son röportaj yaptığımızda ithal süte doğru gidiyoruz demiştiniz.
Evet, aynı şeyi söylemiştim. Zaten Türkiye'de hayvancılığı yöneten insanlar ithalat lobileri besleyen insanlar. Yoksa koyuncuların hali bu kadar kötüyken, insanlar kuzularını kestirecek yer bulamıyorken, koyunculuğa yönelmek yerine düzenli aralıklarla ithalatı açmak ve bunun üzerinden politika üretmek başka bir şekliyle açıklanmıyor. Çok ciddi bir hayvancılıkla alakalı problemle karşı karşıyayız. İnsanlar maliyetlerinin altından kalkamıyorlar ve damızlık hayvanları kestirir hale geldiler. Bakıyor kış boyunca harcayacağı ücretle alakalı atıyorum ben 60 bin lira yem için para harcayacağıma var olan yemi satarım diye düşünüp insanlar, çok insan hayvanını satıyor.
Kârdan zarar muhabbeti.
Evet, zarardan kar muhabbeti. Bu da ülkenin bence daha evvelki röportajlarda da aynı şekilde söyledim. 2023 yılının bizim karşımıza aynı 2020'li yıllarda olduğu gibi et yetmiyor, süt yetmiyor şeklinde problem şeklinde karşımıza çıkacağı gibi. Ama biz bunu yaklaşık 4-5'er yıllık periyotlarla uzun dönemdir görüyoruz. Önce ithalat kapıları açılıyor, hayvan sayıları arttırılıyor. Sonra et ve sütle alakalı maliyetler artıyor. İnsanlar hayvanlarını kestiriyorlar. Hayvanlar azalıyor ve tekrar ithalat kapıları açılıyor. Bence bir an evvel ülkeyle alakalı tarımla alakalı devrimin yapılması gerekiyor. Tarım devriminin yapılması gerekiyor.
Tarım ve hayvancılığın bir arada değil mi?
Tabii tabii onu kastediyorum. Bence temel problem gerçek anlamda ülkenin bir tarımla alakalı politikasının olmaması.
Efendim 150 bin sığır ithal edeceğimizi duyurdu bakanlık. Bu konudaki görüşlerinizle ben bu sığırların kesilmemesi taraftarıyım üretime. Yani çoğalt seneye 300 bin daha sonra 600 bin diye gitmesini istiyorum. Sizin bu konudaki görüşleriniz neler?
Ülkenin tarımla alakalı bir politikası olmayınca aslında yine bu sorunun cevabı da diğerinde saklı.
Bizim yerli hayvanlar tükeniyor mu bu arada? Bir de o var.
Satıyor insanlar. Şu an aslında bizim elimizde yerli dediğimiz hayvanları insanlar şu an maliyetlerin yüksekliği sebebiyle satıyorlar.
Ve kestirmek zorunda kalıyorlar ve buna dair bunu engellemek adına hiçbir politika maalesef yok. Gelecek dönemde o sayı bence yeterli değil bizim için. Çok daha fazla hayvan ithal etmemiz gerekecek.
Kessek bile yeterli değil diyorsunuz. Ben kesmeyelim diyorum.
Zaten muhtemelen o hayvanlar erkek hayvanlar şu an söz konusu gelen hayvanların getirilme sebebi tokalık dediğimiz ahırlara bağlanacak ileriki dönemdeki et ihtiyacımızı karşılamak üzere yapılacak tokalık erkek materyalle alakalı bir ithalat söz konusu. Ama çok yakın zamanda yine damızlık dişi materyalle alakalı da bir ithalat söz konusu olur. Çünkü bu bizim gördüğümüz şeyler, daha evvel şahit olduğumuz şeyler ve Türkiye'nin gerçek anlamda bir tarım politikası olmadığı için de daha çok şahit olacağımız şeyler.
Efendim biz sokak röportajları yapıyoruz. İşte insanlar dert yakınıyorlar, tespitlerde de bulunuyorlar. Geçen sene bugünlerde 1 kilo kıymayı 50 liraya alırken şu an 150 liraya alıyorlar.
Evet.
Ve şöyle bir iddiaları var. Geçen seneki kalitede kıymayı bu sene alamıyorlar. Yani hem kalite düşüyor hem fiyatlar artıyor. Bu konudaki yorumunuz nedir efendim?
Kalite ile alakalı Eskişehir'in temel sıkıntısı şu. Eskişehir'de mezba yok ve biz defaten söyledik. Şu an tükettiğimiz etin %40'ı kaçak et durumunda. Kaçak et nedir? Mezbahada kesilmeyen, veteriner hekim kontrol olmayan ettir. Bu normal et de olabilir, at, sığır eti de olabilir. Bunun yanında tüberkülozlu ya da brusellalı hayvan eti de olabilir. O anlamda bu tür durumlarda kaliteyle alakalı problemin olması kadar doğal bir şey yok. Şu an çünkü çok büyük bir sıkıntılı bir durum söz konusu. O yüzden insanlara şunu tavsiye ediyorum. Mutlaka bildikleri yerden, menşeini bildikleri yerden, mezbahada kesim yerlerden satın alsınlar aldıkları.
Efendim siz böyle diyorsunuz ama ben ve kendi çevremdeki insanların tamamına yakını zincir marketlerden et alıyor. Yani zincir marketlerin sattığı etler güvenilir mi? Sonuçta bakanlık denetliyordur diye düşünüyoruz biz.
Evet, doğru mantık, doğru yaklaşım tarzlarından bir tanesi bu. Çünkü zincir marketlerdeki etin var olan durumuyla alakalı kontrolünü de yapan veteriner hekimler var ve geldikleri yer mezba menşeli. Bunların çoğu Eskişehir dışından et getiren yerler. Ama yine de bu dönem oralarla da alakalı etin de kalite problemi olacak kesin ama sağlıklı olduğuyla alakalı bence diğerlerine göre daha iyi.
Efendim yumurta fiyatları cep yakıyor derler ya, hani tamamen öyle. Çünkü artık bir yumurta 1 liranın üzerinde.
Yani yumurta fiyatları da düşmeli. Çünkü temel ihtiyaç. Yani yumurtanın girmediği yemek neredeyse yok gibi. Her kahvaltıda yenmesi gerekiyor, çocukların yemesi gerekiyor. Sudan sonra en büyük ihtiyaçlardan birisi. Ya bu yumurta fiyatlarını düşürmek için ne yapılabilir?
Yumurta fiyatları, süt fiyatları, et fiyatları aslında hep aynı şekilde yönetilmesi gerekiyor. Ülke politikası ile alakalı şeyler, üreticinin doğru desteklenmesiyle alakalı durum. Maliyetler çok yüksek. Elektrik maliyetleri, işte akaryakıt maliyetleri, işçi maliyetleri ve bunun yansıması da ürüne, son ürüne söylediğiniz şekliyle oluyor. Aslında doğru desteklenme politikalarıyla bu maliyetin bir kısmı düşürülebilse, yani tamamen örnek olarak söylüyorum. Denizlerde insanların yatlarında kullandığı mazota nasıl ucuz mazot veriliyorsa kanunlar gereği, bu tür yasal düzenlemeler yapılsa, üreten insanlara elektriğini özellikle veyahut da akaryakıtını daha doğru şekliyle desteklense, ürettikleri ürüne ürün olaraktan doğru destekler verilse ve zamanında verilse zaten tüketicinin ödeyeceği para makul seviyelere inecektir. Ama maalesef bizim maliyetlerimiz çok yüksek. Her alanda, her üretilen alanda olduğu gibi tarımda. Ama tarımın özellikle yumurtanın, sütün ya da etin diğer sektörlerden bir farkı var. Sizin de söylediğiniz gibi bunlar temel gıda, temel ihtiyaç maddesi. Bu anlamda mutlaka mutlaka bu düzenlemelerin yapılması gerekiyor. Bir an evvel bu ülkenin tarım devrimi yapması gerekiyor ve gerçek anlamda doğru şekliyle tarım politikaları üretmek gerekiyor. Yoksa belirli zaman aralıklarıyla haber bültenlerinde biz bir gün yumurtanın yüksek olmasını konuşuruz, ertesi gün sütün yüksek olmasını konuşuruz, ertesi gün kalitesiz gıdadan bahsederiz. Yani yıllardır söylüyoruz biz, Eskişehir'de bir tane mezba yok mesela. Böyle bir şey yok. Modern hiçbir ülkede
Eskişehir'de hayvancılık da yok galiba.
hayvancılık var. Maalesef bizim hayvanlarımız, atıyorum birinci kalitede kuzu üretiliyor Çiftelerin, Sivrihisar'ın köylerinde. Bu kuzu Balıkesir'e gidiyor kesilmek için, burada mezba olmadığı için. Sonra Balıkesir'den Eskişehir'e süt kuzusu olarak bu kuzuyu tekrar geri getiriyorlar. Aslında o kuzu bizim yetiştirdiğimiz kuzu.
400 kilometre git gel 800 kilometre yol yapıyorlar.
Evet. O maliyetin tamamı da ondan sonra bize giriyor. O maliyetin tamamı ile alakalı gayri safi katkı da Balıkesir'e oluyor. Yani bizim ekonomimiz maalesef Eskişehir'in tarımsal ekonomisi de bundan hiçbir fayda görmüyor.
Bu konuyu milletvekillerine veya belediye başkanlarına ilettiniz mi başkanım?
Biz Defaten bunu basında ifade ettik. Yeterli olmadığını düşününce sanırım 2018 yılının başıydı.
4 yıl önce.
Veteriner hekim gözüyle Eskişehir Çalıştay'ı yaptık. Bunun 3 tane ana konusu vardı. Bir tanesi sokak hayvanları, bir tanesi mezbahalar, bir tanesi de veteriner hekimlerin özlük haklarıydı. Ben 2018 yılında bu çalıştayın sonuç raporu yayınlandığında Eskişehir'in tüm belediye başkanlarına, tüm milletvekillerine, tüm sivil toplum kuruluşlarına, tüm üniversitelerine, hatta Eskişehir dışındaki pek çok yeri de bu raporu bizzat kendim ulaştırdım. Var olan kadrolar, var olan milletvekilleri o zaman da milletvekilliydi. Ve tamamına yakınını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki odasında ziyaret ederek bizzat verdim. Bunların hepsinin fotoğrafı var. Belediye başkanlarımıza, Tepebaşı Belediye Başkanı'na, Odunpazarı Belediye Başkanı'na, Büyükşehir Belediye Başkanı'mıza bizzat verdik. Yine Çifteler Belediye Başkanı'na ve Sivrihisar Belediye Başkanı'na da biz bu çalıştay raporunu bizzat elden ulaştırdık.
4 sene geçti, ses seda yok diyorsunuz.
Yok maalesef.
Efendim son sorum şu olsun. Bir siyasi parti lideri Niğde'de bir kırmızı et satan, hani tabelaya göre kırmızı et satan bir kasap dükkanına giriyor. Ancak içeride hiç kırmızı et yok. Sadece tavuk satılıyor. Bu konudaki yorumunuz ne? Artık Türk halkı kırmızı et tüketemez noktaya mı geldi? Tavuk fiyatları da çok yüksek bu arada.
Öyle. Yani bir taraftan üretip de satamayan bir üreticiyle alakalı sıkıntılardan bahsettik az önce. Yani ben çok üretici tanıyorum. Yüzlerce kuzusu var ve satamıyor. Yani normal şartlar altında 80-85 lira civarında bir fiyat bandı var. O fiyat onu kurtarmayacak. O fiyatın 120 lira civarında olması gerekiyor. Et fiyatları şeylerde çok daha yüksek.
Kıyma 160 lira efendim yani.
Evet. Ama öbür taraftan 80 liraya kesimi yapılan bir ürünün 160 liraya satılması da enteresan bir konu. Böyle bir tezatlar ülkesi haline geldik maalesef. Yani insanların alım gücüyle alakalı da mutlaka mutlaka düşüşler var. Olacak da çünkü çok ciddi bir ekonomik krizle karşı karşıyayız.
Yani YKS yerleştirme sonuçları açıklandı. Veterinerler hekim oldu. Yani veteriner hekim fakülteleri de boş kaldı diye biliyorum efendim. Takip ettiniz mi?
Veteriner fakülteleriyle alakalı çok boşluk yok.
Yok değil mi? Yani sanki bir bine yakın vardı diye hatırlıyorum başkanım.
Çok boşluk yok. Çok boşluk yok. Yani diğer fakültelere baktığınız zaman
Normal mi bu rakam? 1000'e yakın bir rakam vardı.
çok fazla veteriner fakültesi var. Yani Almanya'da 3 tane veteriner fakültesi olduğunu düşünürseniz eğer, bizde evet, kocaman Almanya'da 3 veteriner fakültesi olduğunu düşünürseniz 36 tane şu an aktif olarak üniversite alan.
Koca Almanya'da. 80 milyon nüfuslu Almanya'da 3 tane. Türkiye'de kaç tane var efendim? Yeni mezunlar ne yapıyor efendim?
Yeni mezunlarla alakalı sıkıntıyı yeni yeni yaşamaya başladık. Çünkü devlet uzun süre alım yaptıktan sonra bir 10 yıllık dönem alım yapmadı. Ve biz de bu yeni fakültelerin mezunlarını yeni almaya başladığımız için yeni yeni yaşamaya başladık. Bizim mesleğimizin güzel bir tarafı var. Bizim mesleğimiz bir taraftan klinisyen olarak çalışabiliyor. Bez sektöründe ya da büyükbaş sektöründe. Gıda sektöründe görev yapabiliyor. Çevre ilaçlama ile alakalı faaliyetlerde, sokak hayvanları ile alakalı kısırlaştırmalarda ya da belediye ile alakalı farklı alanlarda çalışabiliyor. O anlamda farklı sektörlerde çalışabiliyor arkadaşlarımız ama bu kadar veteriner fakültesinin mezununa isterseniz yüzlerce farklı alan olsun, belli süreden sonra yetişmeniz mümkün değil. Bu Türkiye'nin en büyük problemlerinden bir tanesi. Veteriner fakülteleri ile alakalı da öyle.
Teşekkür ederiz efendim.